İyi akşamlar değerli futbol severler. %100 futbolda birlikteyiz. Rıdvan Dilmen'le birlikte. Peki ben bir şey soracağım.
Buyurun.
Maçı seyrettiniz mi?
İzledim.
Yani bu kadar şimdi bir başkan olarak diyorsunuz ki biz vizyonumuz var. Transferler yapıyoruz. Şampiyonlar Ligi seviyesinde uluslararası oyuncular alıyoruz. Ama Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı. Geçen yılki süreç malum. Ondan önceki yılda Young Boys elendi, yine Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı. Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Biz bu kadar fedakarlık yapıyoruz. Uluslararası bir takım kuruyoruz ama 5 yıldır da başarısızız Avrupa.
Peki ben sana çok güzel bir soru hakikaten de. Bunlar detay tabii ama çok önemli detaylar. 4 gündür bu soruyu bekliyorsun herhalde bana sormak için.
Yo, şimdi aklıma geldi güzel soru deyince.
Sen araştırmadın mı?
Abi bir bilene sormak lazım. Çünkü bu statünün ne kadar fazla tartışılacağını ve ne kadar yanlış olduğunu gösteren bir şey bu.
Bence araştırılması çok güzel bir soru hakikaten de. Bunlar detay tabii ama çok önemli detaylar. Şu olsa hani kupada da statümüz bizim İspanya Ligi gibi değil.
Tabii İspanya'da Kupa Ligi ayrı.
Evet, güzel bir soru. Bunu hakikaten de yetkililer de büyük ihtimalle bilmiyordur ama biz yine de onlar da araştırsınlar.
Güzel maçlara giderim.
Evet.
Siz nasıl dediniz Rusya'da maçtaydı?
Gidiyor musun?
Valla Porto'da da aynı şey oldu.
Dinamo Kiev maçına.
Porto'da da çok gitmek istedim Porto maçına, oradaki maça. Gidemedim. İyi netice alamadık. Burada da aynı şekilde. Bir güzel bir maç izlemek isterim.
Sen?
En azından ekran başında. Yani hepimiz takımımızı desteklemek için oradayız. Yani
Hocam iyi misiniz? Evet. Desteklemeye gidiyoruz.
kesinlikle. Yani gitmeyenler en azından ekran başında. <laughs> Yayınlıyor mu maçı herhangi bir kanal?
İyi maç olacak. Peki.
Futbol oyunu 3 ihtimalli bir oyun. Yenmek, beraberlik ve mağlubiyet. Bizim için iki ihtimalli. Beraberlik ve mağlubiyet. Biz daha üçüncü ihtimali göremedik sevgili kardeşim. Ağzını burnunu kıracağım mı Atakan?
Hocam haklısınız.
Kalecinin. Abi dedi ben handbol kaleciliğinden kurtulmak istiyorum dedi. Beni handbol kaleciliğinden alın dedi. Oğlum dedim futbol handbola benzemez. Biri ayakla biri elle oynanıyor. Çok büyük fark var. Becerebileceğim mi? Kavrayabileceğim mi? Abi ben her şeyi yaparım futbolcu maçını. Koyduk kaleye. Gelen alıyor, giden alıyor.
Sağ sol
Alışmış şimdi handbolda şöyle bir zıplama vardır bak. Şöyle bir zıplama vardır. Handbolda.
Ayakla çıkardım.
Ha, böyle zıplar handbol kalecisi böyle. Lan futbola uç lan. Öküz.
Hocam çok öyle.
Puh senin futboluna be. Uç kenara. Bu ne? Bu ne?
Yedek kaleci mi?
Yersin 107 golü. 107 golü yiyince benim burada, benim yerim burasıdır arkadaş. Ben burada dururum. Buradan golü yiyince var ya, buradan o giriş, bana buradan arkadan neler geliyor haberin yok. Arkada seyirci var.
Doğru.
Bizim bugün 107 tane seyircimiz vardı maçta. Toplam golünüz kaç? 107. Nasıl anlatacağım ben seyirciye? Adam başına bir gol yedik mi diyelim?
Haklısınız.
Ha ama şimdi bak. Ben takımın benim takımın şey derler. Benim takımın dinamosu.
Yabancı uyruklu.
Fink yabancı ırkı. Kendisi İskandinavya'dan. Ben bunu serbest oynatıyorum. Bak ben bu takıma çok diziliş denetim. 4-4-2. Şu anda benim çocuklar 4-4-2 dizilişinde. Ya ben bu takıma 0-0-0'ı denedim ya.
0-0.
Evet, hiçbir oyuncusuz. 11 kaleci.
Kalede mi?
11 kaleci.
Kalede mi bekliyorlar onu?
Kalede yan yana dizdim buraya.
Hocam öyle bir futbol anlayışı.
11'ini de böyle yan yana dizdim bak.
Hocam öyle bir futbol anlayışı bu devirde.
<laughs> Bu işte global futbol anlayışı. 11'ini de dizdim yanına. Lan bir adam dedin 70 santim. 11 kişisiniz yan yana dizil kaç eder? Eni tabii eni. Boyu 70 santim olan da var bizde. Danya. Forvet. Diyor ki hocam ben kafa topuna çok iyi çıkarım. Ulan kafa topuna çıktım benim omzuma geliyor zaten. Kafa topuna çıktı mı? Danyal. Bunun kaleye şut atması yasak. Benim takımda forvetlerin kaleye vurması yasak arkadaş. Bunlar 7 şut vursalar, 10 şut vursalar, 100 tane vursalar birini kaleye sokamıyor bunlar. O zaman vurma.
Yani zaten vurmuşum vurmamışım bir şey değişmiyor ki.
Evet hocam.
Ya vuruyorsun alta gidiyor, benim içim eriyor. 100 gol kaçırıyorsun. Bari gol yani vurmazsan gol de kaçırma olmuyor. Zaten ben buradan bıraktım, rakip teknik direktörle burada ikimiz izledik maçı. Çünkü burada dönüyor maç. Başka yere gitmiyor.
Hocam bak mümkün değil.
Bizimkiler dikiyor topu, buradaki bir tane bırakmışlar. Bu buraya geri atıyor. Burada oynanıyor maç. Hem şey daha da iyi oluyor yani, böyle böyle bakasın yok. Çünkü buraya çıktın ama buradan kontra atakla buradan giriyor. Selahattin var onlarda bir tane pire gibidir. Buradan gelir böyle dolaşır, böyle zikzaklar çizer, gelir burada gelir Atakan böyle zıplar, golü buradan vuruyor. Nereden yediniz? Nereden yediniz lanetler? Nereden yediniz akılsızlar? Nereden yediniz?
Hocam hatayı hiç kendinizde aramayı düşündünüz mü?
Ya ben şimdi bu takıma daha ne yapayım? Ben takımın dominosu olarak Fink'i seçmişim. Bak Mehmet Dilek'le Danyal'ın kaleye şut atmaları yasak.
Dinamo.
Buraya girse bile bak, boş kaleye girse bile atacak Fink'e geri. Ha Tahsin gol buradan Tahsin diyor ki hocam ben uzak şut vurabilirim. Ben artık kendimi takımıma ve sevdiğim insanlara adadım.